Oradan bakma, yanılırsın.
Evet, biz İstanbul Emniyet Müdürlüğü Trafik Şube Müdürlüğü olarak artık bundan sonra trafikte video kameralı görüntü kayıtıyla uygulama dönemini başlatıyoruz. Artık bundan sonra bütün memurlarımızın göğsünde böyle bir yaka kamerası görülecek. Bu yaka kamerası 12 saat süreli çekim yapabiliyor. Yüksek bir çözünürlüğe sahip, kaliteli bir çekim yapabiliyor. Ve 90 gün süreyle biz bunları muhafaza altına alacağız. Ne için gerek oldu böyle bir kameraya? Sıklıkla vatandaşlarımızla yapmış olduğumuz uygulamalarda bazı tartışmalar yaşanıyordu. Özellikle alkol uygulamalarında biz bu tartışmaları çok rastlıyorduk. Vatandaşlarımızın iddiaları oluyordu. Alkollü olmadığına yönelik veya memurlarımızın kendilerine kaba davrandığını, hakaret ettiğini iddia edenler oluyordu. Memurlarımızın da aynı şekilde tabii vatandaştan bazı şikayetler oluyordu. Bunlar mahkemeye taşınıyordu. Sonuç itibariyle bu mahkemedeki bu olayların hiç olmasını istemediğimiz olayların daha iyi çözüme kavuşması için bu kameralar 12 saat süreyle kayıt yapacak. Görevli personellerimiz sizin de biraz önce çektiğiniz gibi uygulamalarda vatandaşımıza kendisini kayıt altına aldığını bildirdikten sonra kayıt düğmesine basıp uygulamasına başlayacak. Tabii sadece biz bunu vatandaş polis ilişkilerinin için mi kullanacağız? Kesinlikle hayır. Sıklıkla yapılan trafik ihlalleri var. Bunların başında emniyet şeridi ihlali geliyor. Bundan sonra artık video kameraya çekimle de bu cezalar uygulanabilecek.
Yani EDS'ye, emniyet şeridine gelen araçlar artık kameraya yakalanacak.
Tabii tabii. Kamera yakalanacak. Bunu tabii bunu sadece personelimizin yakasına değil, araçlarımızın da ön konsoluna monte ettikten sonra biz bu araçlarımızla da 12 saat kayıt altına alacağız.
Çakar takanlar vesaire.
Trafikteki bütün ihlalleri, sadece emniyet şeridi ihlali de değil tabii. Emniyet kemer kullanımı, kırmızı ışık ihlali, zikzak çizme gibi trafikte aklımıza gelecek bütün olumsuzlukları kayıt altına alacağız ama o anda o sürücüyle durdurup da yazma imkanı olmadığı hallerde biz bunun akşam oturacağız, çözümünü yapacağız. Onunla ilgili de görevlerimiz var. Oturacak, onun çözümlerini yapacak. Tek tek plaka bazında hangi ihlali yapmışsa bunu cezasını uygulayacak ve adresine cezayı gönderecek.